Herkese selam. Yeni bir vlogdan daha herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Gözlerimin şişli, yüzümün her yerimin şişliği için lütfen kusura bakmayın. Çünkü saat şu an 10-11 civar ve ben bir saat önce uyandım. Çünkü bugün bizim için büyük bir gün. Çağrı'nın kız kardeşi evleniyor. Hayırlı bir şekilde inşallah. Koştur koştur oradan oraya oradan oraya gidiyoruz. Bugün de işte kınası var. Kızlar şimdi otele geçti. Ben de onların yanına geçeceğim. Beraber hazırlanacağız. Akşam saat 8'de düğün ama işte çekimdir, şudur budur diye hepimiz erkenden hazırlanacağız. Ben de sizin benimle gelmenizi istedim. Çünkü güzel anlarıma eşlik etmenizi istedim. İnşallah bu güzel anıma benimle beraber eşlik edeceksiniz. İnşallah çok güzel geçer. Umarım hayırlı olur, çok mutlu olur inşallah. Şimdi Çağrı'yı bekliyorum. Hazırlanıyor. Ece'yi anneme bırakıp beni de otele bırakacak. Öyle. Otele geçince tabii ki her anı, her saniyeyi sizinle çekeceğim, paylaşacağım. Dediğim gibi otele geçince yine çekerim. Şimdilik burada kapatayım. Şimdi otele giriş yaptım. Odaya doğru gidiyorum. Bakalım ne yapıyorlar. Merhaba, hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Hoş bulduk. Bakın göstereyim size. Hazırlanma ekibimiz. <laughs> Şimdi size herkesi sıra sıra tanıtayım.
Delirme.
Evet gelin hanım, duygularınızı alalım.
Heyecanlıyım, mutluyum. <laughs> Daha fazla bir şey söyleyemeyeceğim.
<laughs> Tamam. Gelinin ablası.
Gelin. Evet.
Sizin de duygularınızı alalım.
Hüzünlü bir.
<laughs>
<laughs> Çok hüzünlüyüm, duygusalım.
Hüzünlüyüm ama çok mutluyum.
Evet ama aynı zamanda mutluyum.
Evet.
Bakalım.
Hayırlısı. Bu da küçük. Küçük bacımız. <laughs> Evet, o hazır ama.
Hazırlandı. Evet.
Burada da bizi bu özel güne hazırlayacak. <laughs> Bizi tam bir şahesere çevirecek. <laughs> Evet, make-up artistimiz Özgür Bey var.
Mükemmel.
Duygularımı mı alacaksın?
Evet.
Hepsinden sinsiymişsin. <laughs> Biz ne dertlerle uğraşırken sen evlilik derdindeymişsin. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
İnşallah.
Bakalım ortaya ne çıkacak bütün çabamızla. <laughs>
Çok güzel şeyler çıkacak. Şurada da arkadaşları var.
Yardımcılar.
Selam, yardım, evet yardım.
Gel bacım. Ne hissediyorsun?
Çok kötü çıkma, bok gibi çıkıyorum şu an.
Kız öylesin.
Şimdi makyaja geçiyoruz ama önce saçlarımı gerdireceğiz. Gözlerim daha çekik çıksın diye. Öyle. Üstüme de gömlek giydim.
Detay verelim.
<laughs>
Detay verelim. Saçı ger. Ger saçı.
Görüyor musun? Ben bu konuda çok acımasızım.
Ger saçı.
Canın acıyor mu yanıyor mu umurumda değilsin. <laughs> Sadece güzel olmaya bak.
Tamam.
Güzellik emek ister.
Tamam.
Çek o saçı.
Tamam demekten başka çarem yok.
Buraları ıslandırırsın.
Bu arada üstüme gömlek giydim. Daha rahat çıkarabilip... Ah, konuşamadım. <laughs>
Kız Türkçe öğretmeni kim
Çıkarıp giyebilmek için kıyafetimi, saçım falan bozulmasın diye. Ondan yani.
Gerdir.
Ağzımızın içinden çeksen mi?
Gerdir. Detay veriyorum şu an, dur. Çek.
Ne olur çek bunların hepsi.
Dur daha değil. Kız sen saçını ne yapacağım bu? Sus kız.
Sen Özgür, sen ne yapıyorsun?
Saçını gerdiriyordu.
Nasıl? Hazır mısın?
Biz bunu sonra nasıl açacağız? <gasps>
Evet.
Ağlama. Bana bak.
Abarttı.
Oh,
Şu an abartıyor.
Bana bak. Güçlü bir
Özgür.
Şu an abartıyor.
kadınsın, ağlama.
Tamam, ilgiler.
Şovunu yaptı.
İlgiler üstünde.
He, tamam, en şovcu sensin, en şovmen sensin.
Tamam.
Bayıl istersen bir de Feriha.
Melisa, seni düşünemiyorum ben. Yemin ederim.
Bir de bayıl Feriha.
Kameramanımızın peki profesyonelliği.
Ben şimdi yatağa uzanarak
<clears throat> Yöresel kıyafet giyiyoruz bu arada arkadaşlar bugün. Çok güzel olacağız hepimiz. Her anı çekeceğim tabii ki.
Gelinler rol çalıyor.
<laughs> Ne?
Gelinler rol çalıyor. Beyaz.
Yenge değil mi işte?
Bu da otel çalışanımız.
Kız siz gelin değil mi?
Gelin.
Ben gelin değilim.
Bu mu? Kız bu beyaz mı?
Krem.
Aa, sünnet pardon. <laughs>
Ya inanamıyorum ya.
Güzel.
Çok şık.
Bence de çok güzel ya.
Güzel.
Hayır.
Şehzade Mustafa.
<laughs> Çok kötü.
Hadi başlayalım. Şimdi göz makyajımıza başlıyoruz. Gözümüz bitsin, sen öyle gel. Hadi yürü.
Ne yapıyorsunuz?
Göz makyajımız bitti. <laughs> Çok yakın çekme.
Evet.
Şöyle dur.
Göze alıyorum.
İyi çıkıyor muyum?
Şöyle gel, ışığı kapatma.
Evet, şu an iyisin.
Heh.
Evet.
Tamam.
Güzel miyiz?
Evet.
Göz makyajımız bitti. Şimdi cildimizi nemlendiriyoruz. Bunun bir 5 dakika böyle bir emme süresi var. Ondan sonra ten makyajımızı bitireceğiz. Sonra hazırız.
Tamam, bir yakın çekim alalım.
Evet. Çünkü bu gözlerimi görmenizi istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. Ellerine sağlık.
Rica ederim.
Şimdi yüzüme nemlendirici sürüldü. Onu beklerken size göz makyajımı yakından kendim göstermek istedim.
Bunu o taraf bir parça.
Arkadaşlar çok beğendim.
3 parça değil mi?
Hiç bu kadar güzel eyeliner çekmemiştim bugüne kadar gözüme.
Benimki 10 parça ama. Maşallah. Ne?
Tutun.
Dur ben sana Hamurumuz hazır. Fırına veriyorum.
Son kez unlanıyor.
Aynen. Son kez unumuzu sürdük.
Evet.
Yukarıya.
Tüppan ekmeği.
<laughs>
Cilt makyajım da bitti.
Bitmedi. Yalan söylüyor.
Yok bitmedi. <laughs> Pardon, bitmemiş.
Yalan söylüyorsun.
<laughs>
Bu kimin telefonu? Senin herhalde babam.
Bu tarafa doğru. Bir şey şimdi.
Götürüyor yine.
Özgür bir numara.
Ama yaşarır mı?
Çek, çok yaşarıyor. Söyleyeyim.
Kes sesini o zaman. <laughs> Çekmiyorum o zaman.
Sıçtık. Siyah göz kalemi gözü küçültüyor mu?
Küçültme değil, daha derin gösterir.
Beyaz.
Göz, evet, bir tık daha şey açar. Daha büyütebilir, doğru. İddiayı kaybettin değil mi?
Ben kazandım.
Ha, tamam.
Efendim?
Ben buraya koydum, hiçbir şey niye bulamıyorum?
Biz çaldık sanırım.
Daha bekliyorum.
Başına gelmeyen şey değil sonuçta.
Şey, Irmak'la yengeyi yapıyor.
Doğru. Alışırız.
Hı.
Ondan sonra beni alacak aynen.
Kaşını kaldır.
Aynen.
Geri bak.
Sen ne yapıyorsun?
Karşıya bak.
Kuaförü de çeker misin?
Sağ olasın canım. Teşekkür ederim.
Bir dakika.
Sakın akmasın ha. Yemin ederim gebertirim.
Çok gözlerim doluyor.
Harika. Emlakçı bir kuaför.
Ne? Ek iş olarak emlakçılık yapıyor.
Emlakçı bir kuaför. Biraz ben öv.
Yo, benim işim değil.
Harika. Bir tanem.
Şaka yapıyorum.
Harika işler çıkarıyorsun.
Bana bilmediğim bir şey söyle.
Kesinlikle.
Bir şey söyleyeyim, ben bu işi biliyorum bu arada.
Bulamıyorum. Her şeyi biliyorsun.
Bak çok zevk alıyorum şu an.
Gözlerim doluyor ya.
Dur bunu da yapayım, bitti zaten.
Dayan.
Yere bak.
Tamam.
Karşıya.
Dur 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 dur.
Onu beğendin mi?
Sen çok güzel olmuş.
Olabilir.
Teşekkür ederim.
Geç mi uyudun?
Tamam.
Gülümse.
Şimdi önden böyle yapıyoruz, tamam mı? Sonradan ben onu alacağım, tekrar tek tek yapacağım. Bir şekil vermeye çalışacağız şimdi.
Nasıl kendini kandırmış?
Özgür, benim salonunuzu alabilir misiniz?
Tabii.
Saç makyaj, saç yaparım ama makyaj için söz veremiyorum.
Gülümse. Seni ağdaya koyacağım.
Ağdaya, evet. Ne dersin Ağdaya?
İstemiyorum Ada.
Bak kız hep bununla oynuyor bu arada. Bunu diyorum ki sevdim diyor çok.
Sadece onu beğenmiş o zaman.
Beğendin mi, doğru söyle.
Bu kadar. Başka yok.
Evet, manzarayı da gösterelim. Biraz Antep turu yapalım.
Asla asla silah zoruyla söylemiyor kızlar.
Burası Tarihi Antep. Tamam, çok çekme, detay verme.
Dudakları kalın ya. Güzel oldu şu an.
İşlem yok değil mi?
Yalan söylüyor Didi.
Gelinimiz doğal mı doğal?
Yemin ederim.
Orijinal. Boya değişen hiçbir şey yok.
Bu da bendeki 3 kolajen.
Gerçi boya var şu an. Sadece boyamız var.
Yumurta Yumurta bendeki 3 tüp kolajen.
Benim de hiç dudağım yok.
Görümcelerinden çekiyor mu bir sorsanıza.
Hmm.
Görümcelerinden çekiyor musun?
Öyle mi diyeyim? Evet.
Çekiyorsan el salla.
Neyi açayım?
Neyi açabilirsin şu an ruju sürdüğüme göre?
Şöyle yap.
<laughs> Allah Allah.
Kız niye bu ağzını engelli gibi yaptın?
Yedir bir, yapma, yedir.
Rica ederim canım.
Çok iyi oldu.
Aynen öyle. Sırık.
Niye içindeki kuaförcülüğe şey yapıyorsunuz baskı?
Kuaför. Kuaförcüle.
Şimdi bu taraf daha güzel olacak. Toplayacağız burayı.
Sen balık köpeksini gördün. Güzel oldu.
Hı.
Şimdi kapat yüzünü.
Oldu naneli.
Özgür'ün de şu makyöz tavırları var ya.
Sıkma. Sıkma sakın.
Özgür sanki sen de make-up artistisin ha.
Bu aplikatörü bozuldu ya.
Yok yok, o bir hava üflüyor. Kompresör.
Ara ara hayır sıkıyor.
O yüzündeki pisliği tozu atması için. <laughs> Yağ kalıntılarını. Heh.
<gasps> Sen benim dudağıma ne sürdün?
Bitti. Sephora'nın mentollü.
Yakıyor. Dudağım şişti.
Yoksa oradan mısın yani? Çok iyi oldu.
Bu yeni çıkanlardan mı?
Dur abim sürüyor abim
Yo hep vardı.
Yok, o şey NYX'in yeni çıkanlar var ya.
sürüyor.
Boynuna da sür bence biraz fondöten.
Açık mı oldu?
O sonra yapılır kıyafetten sonra. Cahil sus.
Ne? Geline cahil mi dedin?
Tahammülüm ektedir. <laughs> Tavizi bekledim.
Olay geline cahil dedi.
Bekle dur.
Acı biber yemiş gibi oldum.
Şov yapma sadece be.
Yok vallahi öyle oldum.
Dudağa düşüyor.
Gözünü
Tamam.
aç bakalım.
Sıkıldığını hissedebiliyorum.
<laughs> Ay hiç beklemiyordum.
Güzel olacaksın.
Ay güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Ama dudaklarım yanıyor.
Yana.
Vallahi yanıyorlar.
Hocam geçecek mi dudağının yanması?
Yana. Kız alışırsın bir süre sonra.
Dur falan geçecek bu arada. Biraz yansın.
Makyajımın son hali böyle. Birazdan saça geçeceğiz. Arkadaşlar çok beğendim. <laughs> Yorumlarınızı alta bekliyorum bu arada.
Biraz beni övdü.
<laughs> Bu güzelliğin şah eseri tabii ki de Özgür Bey.
Malzeme güzel ama.
Ya teşekkür ederim.
Ne güzel oldu.
<laughs> Ay gerçekten çok beğendim.
Gelin artık bir hazırlansın.
Yemeğe çağırıyor.
Gelinimiz çok sessiz. <laughs> Evet, çok stresli.
Stres altında şu an.
Çok minnoş şu an o.
Stresli.
<laughs> İnşallah çok güzel olacaksın. <laughs> Ve ben tam tamına hazır olarak geldim arkadaşlar. Böyle oldum. Saçlarımı böyle yaptık. Yöresel kıyafet giydim. Hatta durun size boydan göstereyim. Böyle oldum arkadaşlar. Ben çok beğendim. Sizin de yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Şimdi biz salona geçeceğiz. Orada da çekeceğim size. Görüşürüz.
Tamam gel. Yani herkese baba bir yer alır. Hüseyin abi. Darıldım sana. Ya. Selam. Sağlı sağımıza da güzel alkışlar olsun. Hocam türkümüz gelsin mi hocam? Türkümüz gelsin mi? Hocam türkü gelsin şöyle bir türkümüz gelsin. Beni alkışlamayan evde kalsın. Alkışlamayan eşiyle bir gün para kazanmasın. Abim benim, canım abim.
Şimdi hazır mıyız?
Günaydın. Herkese yeni bir günden daha merhaba. Biz otel odasına geçtik bile. Size odanın halini göstermek istiyorum. Şu an hazırlık aşamasındayız.
Bir de bizim halimizi göster.
<laughs> Evet. Hepimiz darmadağınız gerçekten dünden.
Günaydın. Garibanın çilesi bitmiyor.
<laughs> Dünden kalmayız.
<laughs>
Enerji içeceği mi içseydik, ne yapsaydık ya?
Arkadaşlar <clears throat> ayaklarım balon su toplamış.
Olabilir.
Çok kötüyüm. Hepimiz uykusuzuz. Yani çok kötüyüz. Umarım günümüz çok güzel geçer. Enerjik oluruz. Öyle vlogu başlatmak istedim bugün de. Evet gelin hanım, ne yapıyorsunuz?
İsim yazıyorum.
Gösterin. <laughs> Ayakkabıya isimleri yazıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Bekar olanları.
Yazdım herkese.
Dur bir de oradan göster.
Ya yazayım.
Ne kadar bekar varmış kız, bizde ayakkabıda yer. Diğerine geçeceğiz.
Yazıyoruz bir şeyler.
Şimdi bu balonları yapıştıracağız buraya.
Tamam.
Çok güzel olacak.
Tamam. Emre. Aynen tamam.
Biraz şu kirpiledim sana da
Okey mi?
Ya biraz daha yanına getir.
söyleyeceğim sana.
Tamam.
Tamam.
Şimdi ben Irmak'a fön çekeceğim. Hazır olsun diye. Özgür de hemen saçını toplayacak.
Şimdi gelin hanımımızın makyajını yapıyoruz.
Hazır.
<laughs>
Kalkabilirsin.
Böyle gidiyor.
Yere bak.
Ne güzel yaptı.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
<laughs>
Ben modadan ne anlarım? İşin duayeni burada. Kapat gözünü. Kapat kız.
Okey. Yeter.
Aç bakayım.
Bu nasıl renk?
Kapat. Telif yiyeceğim kız.
Irmak su verir misin bana?
<laughs> Ne oldu?
Bu temiz bardak.
Biz hala gülüyoruz Özgür'ün o suratına arkadaşlar.
<laughs> Ödüm koptu.
<laughs> Yağmur'a verdiği tepki hala gülüyoruz. Artık bir ara kamerayı bıraktım.
<laughs> Yukarıya bak.
Ay ay.
<laughs>
Ay sinirim bozuldu.
Kız abartma sen de.
Ama ışık çok güzel çıkıyor bu arada.
Niye biliyor musun?
Ha.
Dudağım değmesin diye, rujum gitmesin diye.
Sadece değmiyor mu şu an öyle? Bak böyle değmez.
Sanki ruj kalmamış gibi.
Gel.
<laughs>
Gel böyle değmez dudağına.
Sanki ruj kalmamış gibi rujum gitmesin.
Yukarıya bak. Ama asla yedek rujumuz yok. Ruj.
Ay bunlar beni krize soktu.
Bugün ne?
Sen konuşamıyorsun.
Aa, don't muhatap. Yukarıya.
Yarı Türkçe.
Şöyle, şöyle.
Tamam böyle yapayım.
Tamam, çok harika.
Böyle.
Tamam, çok harika.
Çekim yapılıyor şimdi.
Çok harika.
Dışarıya doğru bak biraz mesela böyle. Süzül biraz şöyle.
Hafif kafanı şöyle. Şöyle.
Şöyle mi?
Hafif şöyle.
Selam verin.
Bozma.
<laughs> Arkadaşlar beni hazırlıyoruz.
Asla konuşma.
Konuş. Poz veriyor. Fotoğraf sanıyor.
Başlıyoruz.
Evet.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Evet.
Artık Allah ne verdiyse.
Doğaçlama gideceğiz.
Doğaçlama gideceğiz.
Evet.
Neyse ki malzememiz güzel.
Ben Özgür'e çok güveniyorum. <laughs> Aynı anda söyledik. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım başlayalım.
Evet, başlayalım. Zaten ben buraları hızlandırırım size.
Bu şimdi bizi kaydedecek mi?
Evet.
Yapana kadar.
Ya yapmasın mı?
Kaç saat çekiyor? <laughs> Kaç saat?
Yok, ara ara kestiririm.
Ben göz makyajını bitireyim. Öyle gel.
Hadi hadi.
Beğendin mi?
Gösterdiğim gibi yapacaksın değil mi?
Yok.
Resmen profesyonel makyözü işini öğretiyorsun.
O ne? Hayır, öğretmiyorum. Sadece fikir olsun diye göster.
Senin fikrin kimin umurunda? Ha? Kimin umurunda? Ayağımın altına alırım seni şimdi.
Sadece sana.
Peki. Tamam.
Kapat. Bir de bak.
Hadi sana gel. Tamam.
Bakayım. Lavanta bahçesi.
Ya
<laughs> Hoş oldun kız.
bir farla hoş oldum.
He. İşte öyle bir insanım.
Ya o kadar başarılısın.
Öyle bir insanım. İki farla hoş ederim insanı.
Hı. Der.
Hoş.
Ama bu demek oluyor.
Ne?
Bugün herkeste bir konuşma özrü var.
Asla konuşamıyorum yalnız.
Bildiğimiz Türkçeyi unuttuk.
Aynen. Bu demek olmuyor ki oluyor ki.
Geceden kalmayız.
Bu demek olmuyor ki
Biz seni anladık, otur.
Evet.
Biz seni
Evet.
biz köylüleri sevmiyoruz demek olmuyor.
anladık.
Evet.
Yani biz gundi böyle tatlı anlamında.
Yok. Yok yok. Ha.
Yere bak. Yere bak. Küçükken bir köye giderdik, hatırlar mısın? Fıs fıs.
Evet. Aynen.
Ben bu markanın profilinde paylaşılmıştım.
Ya.
Üçüncü Türk make-up artistim. Tabii canım. Ah.
Gerçekten mi? Ay ne kadar güzel. Senin adına sevindim.
20 milyonluk hesap. Sen düşün.
Hı.
Global bir make-up artistle çalışıyorsun kızım, ayağına denk al. <laughs>
Sana bir şey diyen mi var? Ay beni mor yapmışsın.
Bak yapacağım.
Sen niye kendine baktın ki mesela?
Pardon.
Ben onu sana tut diye verdim. Yere bak.
Tamam. Hmm,
Kız öyle yaparlardı, hatırlıyor musunuz eskiden? Gelinliğin üstüne mavi far.
far.
Ama içine body, üstüne body.
Evet, bolero.
Sen de giydin mi? Hiç o kadar kezban oldun mu?
Evet. Evet oldum. Gerçekten oldum. Küçükken olmuştum. Giyiliyordu.
Küçükken.
Ama küçükken, şu an değil tabii ki.
Ne?
Küçükken body giydim, bolero giydim.
Yere bak.
Hepsini tattım.
Yere bak.
Ama şey yapmadım. Şu emoji tarzı var ya, onu biliyor musun?
Biliyorum.
Kahküllerimizi kesiyordu. Hiç öyle olmadım. Hiç öyle bir kız olmadım. Çünkü annem çok kızardı.
Allah razı olsun ya, onu yapmamış.
Vallahi iyi ki yapmamışım. Hep saçımı bağlardım.
Yere bak. Sen nerede?
Ağzıma girdi hepsi.
Beşler Unstand'ından herkese merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Kız neydi? <laughs> Ay ne diyeceğimi bilemedim. Dur kapat tekrar. Beşler Unstand'ından herkese merhabalar arkadaşlar. Az önce gözü bitirip çekecektik ama biz unuttuk. Cilde geçtik. Biraz fazla kaptırdık. Tabii arada yemek memek falan yedik biraz.
Yakınlaş. Daha yapacak ama altını falan.
Hamurumuz hazır. <laughs> Şimdi biraz daha şöyle yukarıya bak. Sabitle cildini.
Lan su çok soğuk diye erimiyor kahve.
Burada herkes çok kibar. Herkes çok kibar.
Özgür erimiyor kahve.
Efendim canım. Tamam erimesin.
Allah'ım ya.
İçer misin böyle?
Su sıcak. İçerim, ne olacak? Ne olacak? İçerim. Buna da şükür. Yukarıya bak kız.
Misafirlerimize çok iyi davranıyoruz biz.
Tabii canım.
Al aşkım, al iç.
Yavrum. Yukarıya bak. Karşıya. Bakayım bir nasıl duruyor oradan. Kız güzel duruyor ha.
Vallahi.
Vallahi.
Yemin et.
Bir şeye benzedi.
Ne çok kötüsün.
<laughs> Hoş duruyor. Ya güzel oldu.
Şimdi <clears throat>
Ben şimdi ben konuşuyorum.
Nerede damla?
tamam sen konuş.
Burada bilir kişi benim.
<laughs> Tamam. <clears throat> Pardon.
Senin kanalın olabilir ama ben bilir kişiyim.
Evet.
Yakında kanala konuk olacağız. Ele geçireceğiz.
Ay inşallah.
Çağırırsın geliriz. Bir pasta börek bir şeyler yaparsın.
İnşallah.
Karnımızı doyurursun.
İnşallah.
Para almam. Şerefsiz ne kadar veriyor?
Sen gel de. Her şey benden.
Karın tokluğuna. Tamam, kabul. Ben şimdi biraz daha böyle bir allıktır, bir highlighter'dır bir şeyler yapayım. Göz altına detaylar geçeyim.
Hı hı.
Ondan sonra sen yine gelirsin.
Evet.
Kaybol.
Makyajım bitti arkadaşlar.
Ben konuşuyordum.
Evet, sen hep böyle gezer.
Ay tamam konuş pardon.
Makyajımız bitti.
Evet işte hep böyle oluyor.
Daha kendisi görmedi.
Şaşırıyorsun.
Evet.
Ben geçen
Şimdi burada göstereceğiz ona.
Sürpriz.
De tam mesela.
Siz de göreceksiniz.
Güzel tepki ver, tamam mı?
<laughs>
Kötüyse de güzel.
Tamam.
Üniversitede gezmiyor. Şimdi gezer, şimdi gezer vallahi.
Hey, çok güzel olmuş kız.
Gezdiğini görmüyorum.
Yemin ederim. <laughs> Beğenmedin mi tepkimi? Neydi onun adı?
Başla.
Bant.
Merhaba.
Ay iyice çeksene. Bak komple çek. Onu bitir, bunu bitir. Bitir, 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 bitir.
Ne haber?
Özgür sen de yapsana.
Ay ben de yapacağım. Sen de yap ama.
Tamam. Hadi beraber.
O rujunu sürmeden önce.
Evet, ters.
Al.
Haydi. İyice çek.
Makyajını beğendin mi?
Ay gülüşüm bile değişti.
Ay ne iğrenç bir sesim var.
Hadi gel.
Gel dur. Başlıyoruz. Hazır mısın?
Ben başladım videoyu çoktan.
Tamam şimdi biz başlıyoruz.
Evet.
Evet.
Sesim düzeldi mi?
Yavaş yavaş düzeliyor.
Ya tamam.
Evet.
Şimdi saça geçiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız saça?
Neydi o modelin adı? Şöyle hani ikiye ayırıyoruz.
Önden bant modeli yapıyoruz.
Allah'ım ya.
Ay tamam.
Söyle hadi. Ya da onu çek öyle söyle modelini. Tamam mı?
Önden bant modeli yapıyoruz. Arka tarafı da doğal bir maşa yapacağız. Aynı.
Onu nasıl açtın sen?
Ay, sesim düzeldi mi?
Hayır. Sanki burnuna mandal takmışsın konuşuyor musun gibi.
Hala mı ince? Aa, sana da yapalım mı lütfen?
Hayır hayır. Hayır, bu dudağımda ruj var.
Çok merak ettim.
Hiç bulaşma bana.
Ama bu rujluk bir şey değil, dur.
Özgür yine sürer, boş ver.
Tamam.
Şimdi seni çekmen lazım. Kız boşa harcama, dur.
Tamam.
Çek ve makyajın hakkında yorum yap.
Çekiyorum.
Çek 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 çek.
Makyajımı çok beğendim. <laughs> Ay, kendimi küçük çocuk gibi hissediyorum.
Kız boşa bırakma, az sonunu da çek.
Tamam.
Özgürcüm ellerine sağlık. Çok beğendim.
Evet. Yeniden karşınızdayım. Biz eve geldik arkadaşlar. Hazırlandım. Saçım böyle oldu. Ben çok beğendim yine dünkü gibi. Eve geldik. Şimdi Çağrı'nın hazırlanmasını bekliyorum. Salona geçeceğiz. Şimdi size boydan halimi de göstermek istiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar size hemen şöyle göstereyim. Boydan salona geçince de gösteririm. Şöyle evdeyken göstereyim. Böyle oldu. Ben çok beğendim. Şimdi geç olmadan biz geçelim çünkü düğünün başlamasına son 10-15 dakika falan kaldı. Çok geç kaldık. Orada da çekerim. Tamam mı? Hadi öptüm, bye.